Evet, insanla toplum arasındaki bir kavramdan bahsettik. Dolayısıyla biraz toplumla nasıl etkileştiğimizi de anlatalım. Aslında beyin bariyeri bir performans. Sahnesi hayat. Hayat sahnesine çıkıyoruz ve performans sergiliyoruz. Bu performansımızı doğal olarak seyircilerin beğenisine sunuyoruz. Ve onlarla bir etkileşime giriyoruz. Peki nasıl bir etkileşim bu? İki şekilde gerçekleşiyor. Birincisinde ailemiz, arkadaşlarımız, iş arkadaşlarımız, yakın çevremizle gerçekleşen performansımız, yani gündelik yaşamımız. Buna geleneksel performans diyebiliriz. İkincisi de sembolik performans. Yani yakamıza taktığımız bir rozetten tutun, sosyal medyada paylaştığımız herhangi bir paylaşıma kadar, bir emojiye kadar geniş bir yelpazesi var. Ve insanlar bizim bu performansımızı değerlendiriyorlar. Şöyle değerlendiriyorlar. Yakın çevremiz, samimi olduğumuz çevremiz informel olarak değerlendiriyor. Yani resmi olmayan bir şekilde değerlendiriyor. Bir de resmi, formal değerlendirme söz konusu. Bir iş yerine CV'mizi gönderiyoruz, müracaat ediyoruz. Bir partiye üye olacağız ya da bir sivil toplum kuruluşuna üye olacağız. Bu tarz resmi kuruluşlar da bize bu performansımıza bakarak değerlendiriyorlar. Kimlik itibar kavramını anlatmıştım. İşte bizim itibarımıza bakarak bizi topluluklarına dahil ediyorlar ya da etmiyorlar. Son olarak da bir kitlesel değerlendirme söz konusu. Bir tweet atarsınız sosyal medyada, Twitter'da trend topik olursunuz. Burada çok yakın zamanda, daha dün okuduğum bir haberden bir örnek vereyim. Bir televizyon programında yarışan bir yarışmacı daha önceki yaşamında paylaştığı bir sosyal medya paylaşımından dolayı yarışmadan diskalifiye edildi. Dolayısıyla hayatın gerçekliği içerisinde biz bu performansı gösteriyoruz ve insanlar da bizim bu performansımızı değerlendiriyorlar. Tabii biz bir tasarım gerçekleştiriyoruz, hayatımızı tasarlıyoruz ve bu tasarımın yapı taşı değerler. Bu değerlerin de özelliklerini tanımladım. Şöyle ifade edeyim. Birinci özellik, her değerin uyuşmadığı bir değer mutlaka vardır. Örnek vereyim. Mesela alçak gönüllü olmak bir değerse onun uyuşmadığı değer kibir.
ya da özgeci olmak, yani bir başka insanla karşılık beklemeksizin yardımda bulunmak bir değerse, bencillik de onun uyuşmadığı bir başka değer. Ve bu iki değer arasında da ikinci özellik olarak başka değerler var. Örnek olarak alçak gönüllü olmak ve kibirli olmak arasında vakar gibi bir değer söz konusu. Yani vakar kibirli olmak değil ama kişinin kendi duruşunu göstermesi anlamına geliyor. Ve bir söz var bizim kültürümüzde, bilirsiniz. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Ben bu sözü şöyle değiştiriyorum. Bana sahip olduğun bir değeri söyle, sana sahip olabileceğin diğer değerlerden bahsedeyim. Bu özellikle onu tanımlıyor. Ve son olarak da şöyle örnek vereyim. İyimserlik, bir sonraki slayttan da paylaşayım. Güzel bir değerdir ama polyanacılık seviyesinde saf bir iyimserlik iyi bir değerin kötü uygulama biçimidir. Yani siz bir duvar öreceksiniz, sıva yapacaksınız, çok güzel malzeme alabilirsiniz. Ama işçiliğiniz kötüyse o malzemelerin değerini de ortaya koyamamış oluyorsunuz. Az önceki özellikleri iyimserlik değeri üzerinden bakarsak karşılığı kötümserlik karşıt değeri, komşu değeri umut, dediğim gibi <clears throat> kötü uygulaması saf iyimserlik, <clears throat> özür dilerim. Kötü uygulaması saf iyimserlik ve aradaki değerler de karamsarlık olarak bahsedebiliriz. Ve bir yol haritası sunmak gerekiyor diye düşündüm. Sistematik yaklaşıyor. Çünkü beyin bariyeri modeli bir mühendislik bilgisi üretiyor hayat için insanlara. Yol haritasında uyacağımız işçilik kuralları var. Üç tane işçilik kuralı. Bir öz değerlendirme yapmak gerekiyor. Bunu bir fizibilite raporu gibi düşünün. Kişinin kendi potansiyelini keşfetmesi, onu ortaya koyması ya da kendi güçlü yanlarını, zayıf yanlarını, kendisine ait fırsatları ya da tehditleri ortaya koyması anlamında böyle bir değerlendirme yapması gerekiyor. Ve bir gelişim planı hazırlamak gerekiyor. Fakat buradaki gelişim planı bir kariyer planlamasından farklı. Kariyer planlamasında siz belki bizler iş yaşamımızı planlıyoruz ama beyin bariyerinde hazırladığımız planla tüm yaşamımızı, tüm hayatımızı planlıyoruz. Böyle bir fark var ve asırlardır insanlığın var olduğu günden bugüne her öğretinin farklı, birbirinden farklı her öğretinin söylediği bir şey var. Bizim kültürümüzde de der ki azı karar, çoğu zarar. Ölçülü olmak çok önemli bir işçilik kuralı.
Bazı yetkinliklere de sahip olmamız gerekiyor. Bir işi layıkıyla yapabilmek için sahip olmamız gereken özelliklerden bahsediyoruz. Burada tabii farklı yetkinlikler de eklenebilir ama ekranda gördüğünüz 4 yetkinliği beyin bariyerini kariyere dönüştürmek için yeterli olarak görüyorum. Eleştiriye açık olmak, interaktif dinlemek, aktif dinlemek yeterli değil. Bunun interaktif olması gerektiğini düşünüyorum. Öğrenmeye açık olmak ve değişime açık olmak. Ve aslında bu yetkinlikleri hayatımıza uyguladığımız zaman potansiyel performansa dönüşebilir. Evet, son olarak değer anlayışı, yine şehirle başladık, şehirlerle bitirelim. Bu şehrin madenleri en önemli varlığımız. Bilgi birikimi bu şehrin kültür mirası, düşünce sistemimizde enerji kaynaklarımız. Tekrar başa dönecek olursak, başta iki tane soru sormuştum. Ziyaret ettiğiniz şehirlerde hangi duyguları hissediyorsunuz ve nasıl bir şehirde yaşamak istersiniz? İşte insanlar da iletişime geçtiğimizde bize farklı duygular, farklı enerjiler veriyor. Her insanın enerjisi ve hissettirdiği duygu farklı ve herkesin de yanında olmak istediği insan farklı özellikler taşıyor. Teşekkür ederim, sabırla dinlediniz. Benim sunumum bu kadar.
Bahri Bey, çok teşekkür ederiz. Kısa bir zaman dilimi içerisinde içerisini çok güzel doldurarak verdiniz. Kitabı ben izleyicilere göstereyim, siz göstermediniz. Beyin Bariyerleri. Küçük, ince ama içi oldukça zengin bir kitap. Ben katılımcıların temin ederek okumalarını isterim. Dorlion Yayıncılık'tan yayınlandı. Böyle bir kitaba Bahri Bey başta da söyledi, katkımın olması bana mutluluk verir ve nezaketen benim hakkımda güzel şeyler söylemiş olması beni de memnun etti. Bana mutluluk verdi. Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Sunuşun içerisinde önemli birkaç nokta vardı tabii. Yani özellikle bu itibarla ilgili kişinin kendini nasıl gördüğü ve dışarıdaki insanların kendini nasıl gördüğü günümüzde çok önem arz ediyor. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi dışarıdan insanların bizi nasıl gördüğü itibarla ilgili, ama kişinin kendini nasıl gördüğü kişiliğin başka bir yapısıyla ilgili doğal olarak. Bunların ayrı olmaması lazım.
Aynı olması lazım, eşdeğer olması lazım, birbirini beslemesi lazım. Tabii insanların günümüzde yaşadığı sorunlardan bir tanesi de potansiyellerini keşfetmekte sorun yaşıyorlar. Aynı zamanda da keşfettikleri potansiyeli eğer keşfedebilirlerse performansa nasıl dönüştürecekleri noktasında ciddi problem yaşıyorlar. Burada da o geçişkenliği, yani köprü vazifesi görecek, o geçişkenliği sağlayacak olan şey insanların kendilerini nasıl tanıdıklarıdır. Her şeyden önce değerlerden hareketle. Çünkü insanları değerler harekete geçirir. Yani bir insanın neden ve nasıl davrandığını anlamak için değerlerine bakmanız yeterlidir. Çünkü değerler yol ve yöntem gösterir. O bakımdan hep deriz ki biz özellikle şirketlere yönelik yaptığımız danışmanlıklarda şirketler, profesyonel şirketler insanları istihdam etmez, davranışları istihdam eder deriz. Çünkü bir insanın doğru davranış gösterme sayısı ne kadar fazlaysa o kadar olgundur. Yani bazen konuşmalarımda sorarlar bana ya olgun insan kimdir, kime olgun denir? Bunun birçok tanımı vardır nereden durduğuna bağlı olarak ama bizim bugün konuştuğumuz konuya bağlı olarak baktığımızda çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Olgun insan biraz önce ifade ettiğim gibi doğru davranış gösterebilen insandır. Doğru davranış sayısını her geçen gün hayatında arttıran insandır. Yanlış davranış sayısını arttırarak olgun insan olunmaz. Ben bu konuşmamdan bunu da mesaj olarak çıkarttım. Aynı zamanda herkesin bir beyin bariyeri vardır. Yani ister okumuş olsun, ister okumamış, gelişmiş olsun, gelişmemiş ama herkesin bir beyin bariyeri vardır. Ve bu algılarıyla çok doğru orantılıdır. Kitabı da az çok içerik olarak bildiğim için ifade ediyorum. Biraz sonra siz üzerine bindirme yaparsınız. İnsanlar bu algılarıyla oynamadıkları takdirde, esnek olamadıkları takdirde, katı algılarla hayata baktıklarında maalesef yaratıcılıkları da engelleniyor, mutlulukları da aza düşüyor, huzurları da arzu ettikleri seviyede gerçekleşmiyor. Onun için bariyerler her insanın sorunu. Bu bariyerleri yıkmak zorundayız. Her insan o bariyerleri nasıl yıkacağının anahtarını kendisi bulmalı. Bizim gibi insanlardan da hani yardım almalı ya da kitaplardan o bilgileri almalı. Çünkü bilgi beyinde varsa davranışa dönüşüyor. Bilgi beyinde yoksa davranışa dönüşmüyor. Yani beyinde olan bilgi bir duyguyla birleştiğinde seni değiştiren şey oluyor işte bakıldığı zaman. Sunuşun sonuna doğru söylediğiniz iyimserlikle karamsarlık, ya kötümserlik güzeldi.
Çünkü birçok insan farkında değil. İyimserlik ile kötümserlik arasındaki fark saç teli kadardır. Saç teli kadardır. Yani aynı sorunla karşılaştığında iyimser ve kötümser insan, kötümser olaya kötü bakan, kötümser olan insan o sorunu çözemezse daha kötüye götürür. Ama iyimser olan insan o sorunu çözemezse hiç olmazsa kötüye götürmez. Yani aradaki saç teli kadar fark budur ama sonucu belirler.
Evet.
Sonucu belirler. Ben teşekkürlerimi sunuyorum. Dinleyicilerimize bırakalım. Soruları ya da katkıları varsa dinleyelim. Lütfen şu andan itibaren yine siz dinleyici olun ve sorular varsa cevaplayıcı şekilde kalın. Ümmü Hanım'dan başlayalım. Ümmü Hanım, çok dikkatli dinlediniz.
Evet.
Ben sizin görüntünüzü gördüğüm için ifade ediyorum. Diğer katılımcıların görüntülerini çok net göremediğim için. Ama diğer katılımcılara da sormak isterim.
Evet.
Nedir düşünceleri, soruları var mıdır? Size lütfen buyurun. Sorunuz varsa ya da katkınız olacaksa alalım.
Öncelikle sunumunuzdan ötürü çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bildiğimiz ama düşünmediğimiz şeyleri fark ettik. Bu kendi açıma en azından bunu söyleyebilirim. Birinci sorum şu hocam. Beyin bariyerlerini kaldıramıyorsak nasıl yönetebiliriz? Hani kaldıramıyoruz ama yönetmemiz lazım. Bununla ilgili ufak bir ipucu ihtiyacım var. Bir de duygusal zeka. Hani kendi duygusal zekamızı öğrenip yöneteceğiz ya.
Duygusal zeka. Hı hı.
Bununla ilgili küçük nükte şeklinde örnek, hem başkasını öğrenmek hem de yönetmek hem de kendimizi yönetimi öğrenip kendimiz duygumuzu yönetebilirsek belki bu birinci sorduğum soruya cevap oradadır diye düşünüyorum. Ya da başka bir fikir varsa bana bu şekilde bir yardımcı olursanız sevinirim.
Evet Bahri Bey.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben
Gerçekten güzel sorular. Evet, beyin bariyerini ortadan kaldıramıyoruz ama onu şeffaflaştırabiliyoruz. Aslında az önce İlhan Bey açıklama yaparken çok net söylediği bir şey var orada.
evet.
Hayatımıza doğrularımızı artırdığımız zaman, doğru davranışları artırdığımız zaman beyin bariyeri şeffaflaşmaya başlıyor. Burada değerler tabii ki ön planda, insan anlayışımız ön planda. Dolayısıyla bu alanda elde edeceğimiz bir birikim doğal olarak beyin bariyerini şeffaflaştırma yolunda bize yeni kapılar açacaktır.
Diğer sorunuzu tekrar alabilir miyim?
Duygusal zekamızın hani kendi duygularımızı öğrenip yönetmek, bir de başkasının duygularını öğrenip yönetmek bizim mutlaka bize büyük bir katkı sağlayacaktır. Sosyal yaşamda da katkı sağlayacaktır. En azından karşıdaki kişiyi anlayabilmek adına, ona nasıl yardımcı olabilmek adına ya da kendime yardımcı olabilmek adına. İşte bunu nasıl fark edebiliriz ya da bununla ilgili ne gibi bir çalışma yapmamız lazım?
Evet. Sizin ilk soruyu sorarken söylediğiniz bir şey vardı. Bildiğimiz ama düşünmediğimiz şeyler dediniz. İşte insanlarla diyalog halinde olurken de biz de diğer insanların duygularını görüyoruz ama anlamıyoruz, fark etmiyoruz.
Evet.
Aslında onlar mimikleriyle, vücut hareketleriyle, jestleriyle, sözleriyle, ses tonlarıyla bize neler hissettirdiklerini anlatabiliyorlar. Dolayısıyla yine duygular üzerinde yapacağımız okumalar ve burada daha gören, farkında olan bir bakış açısıyla baktığımızda karşımızdaki insanların duyguları hakkında ya da kendi duygularımızı tanıma noktasında bir bilinç seviyesine varabiliriz. Kendi duygularımızı tanımak için belki kendimizle sohbet etmemiz, kendi duygularımızda hissettiğimizde neleri yaşıyoruz, ne gibi problemlerle karşılaşıyoruz, bunları değerlendirmek gerekir. Ve diğer insanların duygularını tanıyabilmek için de tabii ki iyi bir gözlemci olmak sanırım burada en temel özelliklerden biri.
Hocam,
Şöyle katkıda bulunayım ben. Özellikle son kısma izninizle.
hı hı. Evet hocam.
Duygusal zekamızı geliştirebilmemiz için duygu repertuarımızın zengin olması lazım.
Hı.
Çünkü duygusal zekanın özünde kendimizi karşı tarafa anlatabilmek ve karşı tarafı da anlayabilmek vardır. Bir insanı nasıl anlarsınız, ne yaparsanız anlarsınız, onun yaşadığı o anki duygu boyutuna girerseniz, onun yaşadığı o anki duygusunu anlamaya çalışırsanız anlarsınız. Şimdi sizin duygu repertuarınız çok kısırsa, örnek verelim, yani 15-20 farklı duyguyla günü yaşıyor iseniz, ama anlamaya çalıştığınız karşınızdaki kişi 100'den farklı duyguyla haşır neşirse, yani sizin duygu zenginliğinizden daha farklı bir yerde bir duygu zenginliğine sahipse, sizde olmayan duyguyu yaşayan bir insanı siz nasıl anlarsınız?
Onun için eğitimlerimde de çok sık söylediğim, yani olgunlaşmak istiyorsak giderek artan oranda duygu repertuarımızı zenginleştirmeliyiz.
Hocam benim... Hı hı.
Hani bir söz vardır, ben bir insandan çok korkarım. Bir kitabı okumuş, o kitabı da yüzlerce defa okumuş insandan çok korkarım. Yani işte orada muazzam bir beyin bariyeri vardır. Şimdi her gün çok kısır duygularla o günü yaşayan bir insan bir süre sonra o kadar büyük bir duygu bariyeri geliştirir ki kendinde olmayan duyguyu yaşayan insan karşısında her türlü acıyı çekiyordur, anlayamaz. Özellikle Ümmü Hanım, sizin yaptığınız işte bu çok önemli.
Evet hocam. Yani orada işitme engellilerin iletişim problemlerini gözlemleyebiliyorum. Aile içi ilişki iletişim problemlerini de gözlemleyebildim.
Evet.
Fakat hocam siz dediniz ya 15-20 tane duyguyu yaşayan bir insan kısırdır diyorsunuz. Kısır bir yaşantı gün içinde. Biz hocam 7-8 tanesini anca yaşıyoruz. Belki de diğer duyguların farkında bile değiliz gibi geldi şu an bana.
Evet. Evet. Evet.
Öfkeyi biliyoruz, sinirlenmeyi biliyoruz, gülmeyi biliyoruz. O da çok kısır, daha az. Ağlamayı biliyoruz. Başka? Bitti.
Oysa yani ana duyguları besleyen yüzlerce türev duygular var.
Evet. Hani,
Alt duygular var. Şimdi peki hocam bu kadar önemliyse bu duygular, bu duygularımızı nasıl zenginleştiririz diye soru geldiğinde onlara ilk söylediğim şey, okuyamazsan geliştiremezsin.
evet.
Özellikle hani belli dünya genelinde ülkelerin yazın hayatı bu konuda çok zengindir. Yani bizim de belli bir dönem yazın hayatımızdaki roman ağırlıklı katkıda bulunan, kitap yazan yazarlarımızın romanlarındaki o duygu seli, Rus edebiyatındaki o büyük üstadların duygu seli, yani okuduğunuzda sizde olmayanı keşfedersiniz ve sizde olanı geliştirirsiniz.
Bununla ilgili tavsiye.
Çünkü sizde olmayanla karşı tarafı anlayamazsınız.
Aynen.
Ben de burada bir katkı yapmak isterim İlhan Bey.
Tabii.
Dediğiniz gibi şöyle aslında biz bir yaşam sürüyoruz ve bu yaşamdaki olanaklarımız kısıtlı ve her duygu durumuyla ya da duyguyla karşılaşma olanağımız yok. Bu duyguları öğrenmenin ilk kaynağı kendi yaşamımız, yaşantımız. Kendi yaşantımızın dışında bu duyguları bulabileceğimiz ikinci kaynak da sizin de belirttiğiniz gibi kitaplar ve romanlar. Bunun başka bir kaynağı yok.
Evet, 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 evet.
Ya da Bazı gerçek yaşam öykülerinden alınmış, sinemaya uyarlanmış filmler var. Onlar da bu kaynağı bize sağlayabiliyor.
Evet, evet, çok doğru. Ümmü Hanım, katkınız olabilecek başka durumlar var mıdır?
Tünel duygulardan demiştiniz ya bir tane, evet, tünel duygu.
Türev, türev, benzeş.
Ha? Ha, ben tünel anladım onu da.
Evet. Hı hı. Aha, aha.
Onlarla ilgili diye soracaktım ama var mı birkaç
Benzeş duygular, yani ana duyguları besleyen alt duygular. Yüzlerce duygu var. Şimdi günümüz hayatında siz kendinizi zorlamazsanız bir süre sonra kısırlaşıyor düşünce hayatınız, duygusal hayatınız. Ve bir süre sonra sizde olmayan duygularla hayatı yaşayanlardan yabancılaşıyorsunuz. Anladığınızı zannediyorsunuz, anlayamıyorsunuz.
an? Evet.
Ve kopuyor bir noktadan sonra her şey. Yani o bakımdan önceki eğitimlerimizde, yani ben belli bir yaştayım, 50'li yaşlarda, işte sizler orta yaşlardasınız. Ortaokul, lisedeki eğitimlerimizi hatırlıyorum. Edebiyat öğretmenlerimizi, derslerimizi, mantık, sosyoloji, felsefe değil mi? Yani oradaki o dersler, inanın bana, o derslerin yanında verilmiş olan kimya, matematik, fizik gibi, biyoloji gibi dersler kadar önemliydi, önemsiz değildi. Tam tersi üstelik hayat bizden onları bekliyor şu an. Yani hayatın bizden bekledikleri duygu zenginliği zengin olan kişiliğimiz. Duygu zenginliği kısır olan kişiliğimiz değil.